Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Yasaklar ne zaman bitecek? Sokağa çıkma yasağı ve diğer yasaklar ne zaman kalkacak? İşte muhtemel normalleşme takvimi olaraktan açıklamalar geldi. Son dakika bilgisine göre 56 saatlik sokağa çıkma yasağının geçtiğimiz gün başlamasıyla beraber milyonlarca vatandaş bu kısıtlamaların kaldıracağı o tarih için araştırmalarını sürdürmekte. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın son olarak yaptığı açıklamada vakaların kritik seviyenin altına düşmesi halinde hafta içi, hafta sonu sokağa çıkma yasaklarında gevşeme, 65 yaş üstü ve 20 yaş altı gibi tüm yasakların kademeli olaraktan azaltılacağını dile getirmişti yapılan açıklamada. Yasaklar ne zaman kalkacak? İşte adım adım açıklanan normalleşme planı ise şu şekilde. Koronavirüsün salgın seyrine bağlı olarak kuralların değiştirilmesine ilişkin seçeneklerin tartışıldığı dile getirilirken öncelik olarak sokağa çıkma yasağına ilişkin saatlerin daraltılabileceği konuşulmakta. Cumartesi pazar günü uygulanan sokağa çıkma kısıtlamalarının gündüz için kaldırılması yeni planda söz konusu olduğu dile getirildi. Ya da cumartesi pazar uygulanan yasakların sadece pazar günü olmakla beraber bir güne düşürüleceği dile getirildi. Ya cumartesi günü yasaklar sadece akşam saatlerinden itibaren uygulanacak ya da pazar günü tek gün olaraktan uygulanacağı dile getirildi yapılan açıklamalarda. Hafta içi kısıtlamaların saatlerinde de 21'den 23.00'a çekilebileceği belirtiyor. Hafta içi şu anda uygulanan sokağa çıkma yasağı saat 21.00'dan itibaren başlıyor ve sabah 5'e kadar devam ediyordu. Bu yasağın artık gece 23.00'dan itibaren başlayıp sabah 5'e kadar devam edebileceği dile getirildiği yapılan açıklamalarda. Bir süre sonra Sağlık Bakanlığı hastanelerinde normal hasta kabul edilebileceği, şu anda ertelenmiş olan ameliyatlar veya tedavilerde yeniden başlanabileceği olan hastalıklardan alakalı ertelenen uygulanması geri plana bırakan tedavilerin artık başlanacağı dile getirildi. Özellikle ameliyatlar konusunda koronavirüs sebebiyle ertelenen ameliyatların artık önümüzdeki günlerden itibaren başlayacağı dile getirildi. Mart ayından itibaren okulların ikinci yarı yılında yüz yüze eğitime geçmesi de tartışılan konular arasında olunurken lokanta ve kafelerin de belli kurallarla açılabileceği, buralara HES koduyla girilmesine ilişkin yeni düzenlemeler yapılabileceği öne sürülürken özellikle işletmelerin artık şartlı olaraktan belirli bir belge aldıktan sonra, sağlık belgesini aldıktan sonra kafe ve restoranların belirli bir zaman sonra açılabileceği, özellikle 15 Şubat tarihinden itibaren açılması planlandığı dile getirildi. 15 Şubat'tan itibaren de yüz yüze eğitime geçmede bir adım atılabileceği vaka sayılarındaki duruma göre olduğu dile getirildi yapılan açıklamalara göre. Artık önümüzdeki günlerde salı veya çarşamba günü yapılacak kabine toplantısında konularla alakalı detayları Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklanması beklenmekte. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Sizce yasaklar kalkarsa koronavirüsle mücadelede iyi giden tablo kötüye döner mi? Vakalar tekrar sıkıntılı hale gelir mi? Yoksa artık normalleşme dönemine girmemiz gerekmekte mi? Bu yasaklar, tedbirler azaltaraktan koronavirüsle mücadelede başarılı olabilir miyiz? Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.